Dünyanın ilk robotu Müslüman bir bilim adamı olan ve sibernetik biliminin babası sayılan El-Cezeri 12. yüzyılda ilk robotu yani su saatini yaparak çalıştırmıştır. El-Cezeri birçok robot yapmıştır ve krank milini de ilk kez El-Cezeri kullanmıştır. El-Cezeri'nin yaptığı bazı robotlar: su saati, kan basıncını ölçen fil saati, kendi kendine öten tavus kuşları, fıskiyeler gibi birçok araç gereç de yapmıştır. Bu robotun görseline ve nasıl çalıştığına web sitemizden ulaşabilirsiniz. İlk uzaktan kumandalı robot Nikola Tesla 1893 yılında uzaktan kumanda edilebilen bir dalgıç teknesi tasarladı. Günümüze kadar gelişen teknolojilerle birlikte daha donanımlı teknolojik robotlar üretilmeye başlandı. Teknolojinin gelişmesiyle robotlarda artık yapay zeka teknolojileri de kullanılmaya başlandı. Kim bilir, belki bir gün fantastik olaylar sadece film olarak kalmayabilir. Sağlıkla kalın.